Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi yedinci bölüm fotoğraflarını sizler için yayınlıyoruz arkadaşlar. Biraz önce fragman yayınlandı ve işte sizler için fragmandan en güzel kareler videomuzda. Herkes cumartesini büyük bir sabırsızlıkla bekleyecek. Çünkü öyle bir bölüm geliyor ki herkesin ağzı açık kalacak. Umarız bundan sonra reytinglerimiz çok yükselir. Çünkü fanların tam da istediği sahneler. Fanların tek korkusu ise her şeyin böyle güzel giderse finalin yakın olacağı. Şimdilik final yok arkadaşlar. Bölümler devam edecek. Umarız bundan da güzel bölümler bizleri bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.